Biz şimdi ekspere geçiyoruz. Bir finansman işlemimiz var. O işleri de MES kredi ofisinde hallettikten sonra arabayı teslim almaya tekrardan buraya geleceğiz. O anlarda tekrardan görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi finansal işlemler için yine MES Kredi ofisine geldik. Zaten MES Kredi ile uzun zamandır çalışıyoruz. Bu arabayı da dediğimiz gibi sıfır peşinatla almaya geldik. Kendilerini zaten daha önce aradık. Arabayı attık, kasko değerini attık. Satış fiyatı da 1 milyon altında olduğu için %100'üne kredi kullanabileceğimizi söylediler. Bakalım inşallah kullanabiliriz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Arkadaşlar yine MES Kredi ofisine geldik. Yanımızda yine Berivan Hanım var.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız Berivan Hanım?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yine bir araba alacağız inşallah. Honda Civic.
İnşallah.
Ben bilgileri attım ama
Tabii. Ne kadar düşünüyorsunuz? Aracınız 950 bin TL.
Evet.
Siz ne kadarına kredi kullanmak istiyorsunuz?
Valla bizim hiç paramız yok. 150 cebimde 150 liram var.
150 liram var.
150 TL'm var.
Siz de arkadaşlar kasko değeri 1 milyon liranın altında olan araçlar için tamamına sıfır peşinatla kredi kullanabiliyorsunuz, doğru mu?
Evet, doğrudur, mümkündür.